2000'li yılların gelişiyle birlikte ortadan kalkan kapaklı farlar 80'li ve 90'lı yılların en gözde tasarım detayları arasındaydı. Araçları daha sportif gösteren donanımlardan olan kapaklı farlar hem güvenlik hem de maliyetlerinden ötürü artık aramızda olmasalar da anıları unutulmadı. Bu sefer listemizde kapaklı farları en güzel şekilde taşıyan 10 aracı sıraladık. Şimdilerde hibrit bir süper otomobil olarak bizlerle olan NSX'in Ayrton Senna ile birlikte geliştirilen ilk nesli Honda'nın Ferrari modelleri karşısında sunduğu bir modeldi. 1990 yılında satışına başlanan NSX'te görev yapan 3 litre hacimli V6 motor ortaya konumlandırılmıştı. 97 yılında motor hacmi 3.2 litreye çıkan model 2001 yılı sonunda gördüğü makyajla sabit farlara kavuşmuştu. RX-7 listemizde 2'den fazla nesille temsil edilen araçlar arasında bütün örnekleri kapaklı farlara sahip tek model. Yine bütün seçeneklerinde Wankel motorlar görev yapan otomobilin benim favorim olan versiyonları ise 1992 ile 2002 yılları arasında üretilen 3. nesli. Japon üreticilerin cesur oldukları 90'lı yılların en şık temsilcilerinden olan RX-7'nin yuvarlak hatları günümüzde bile şık görünmeyi başarıyor. Ferrari'nin en efsanevi modellerinden olan F40 bu statüsü sayesinde listemize girdi. Yoksa İtalyan üreticinin kapaklı farlara sahip birçok güzellik harikası modeli bulunuyor. Dev bir spoiler ve büyük kısmı şeffaf olan bir kaput altına gizlenen çift turbo beslemeli V8 motora sahip olan otomobilin bütün gövde ve altyapısı karbon fiberden üretilmiş. Farları kapalıyken sadece kapaklı olmayan kısımları görüldüğünden bu tip ünitelere sahip değilmiş gibi algılanan F40 gece olduğunda daha üstte yer alan kapakları açıyor ve duruşu farklılaşıyor. Listenin sürprizi olarak nitelendirebileceğimiz Ford Probe, Amerikalı üreticinin Mazda ile ortaklaşa geliştirdiği modeller arasındaydı. İki nesille karşımıza çıkan Probe'un daha şık görünen modelleri ise 1993-1997 yılları arasında bantlardan inen ikinci nesildi. Mazda MX-6'nın teknik ikizi olan otomobilin 2 ve 2,5 litre hacimli motorları bulunuyor. İtalyan markanın Volkswagen kontrolüne geçmesinden önce üretilen son model olan Diablo 1990 yılından 2001'e kadar üretildi. 1998 yılında makyaj görene kadar sadece 5.7 litre hacimli V12 motorla donatılan otomobil bu operasyon sonrasında kapaklı farlarına veda ederken 6 litre hacimli bir motor kazandı. Birçok özel versiyona sahip olan Diablo'nun en güzel bulduğum seçeneği ise mor rengiyle dikkat çeken ve markanın 30. yılını kutlayan SE30'du.
Şu sıralar 8. nesil örnekleri üretimde olan Corvette 1953 yılında hayatına sabit farlarla başladı. İkinci nesliyle birlikte hem kapaklı farlara hem de Stingray ismine merhaba diyen modelin bu far yapısı 2005 yılında yollara çıkan 6. nesle kadar korundu. Benim favori Corvette'im ise kesinlikle 4. nesil ZR1. Bu nesilde kapalı konumdayken arkaya bakan farlar yakıldıklarında 180 derece dönüyorlardı. 1990 yılında ortaya çıkan ZR1'de Lotus tarafından geliştirilen 5.7 litre hacimli V8 motor, direksiyon ve fren sistemleri görev yapıyordu. Listenin sürpriz markalarından olan Mitsubishi de 90'lı yılların cesur Japonları arasında. Kendi pazarında GTO olarak bilinen 3200 GT'nin Amerikalı kuzeni de Dodge Stealth adına sahipti. 1994 yılına kadar kapaklı farlarla üretilen otomobilde çift turbo beslemeye sahip V6 motor, 4 tekerlekten çekiş sistemi, yönlendirilebilir arka aks, sertliği ayarlanabilir süspansiyon sistemi, çift modlu egzoz ve aktif splitterla spoiler gibi dikkat çekici donanımlar bulunuyordu. Hatta modelin sarı renge boyanmış bir Beckenbauer versiyonu bile sunulmuştu. 1970-2006 yılları arasında 7 nesil üretilen Toyota Celica'nın 3, 4 ve 5. nesillerinde kapaklı farlar kullanılmıştı. Benim favorim ise yuvarlak hatlarıyla çok şık görünmesinin yanında rally parkurlarında önemli başarılar kazanan 5. nesil. 1989-1993 yılları arasında üretilen otomobilin en güçlü seçenekleri GT4 armasına sahipti ve 230 beygirin üzerinde güç üretebiliyordu. 90-94 yılları arasında 4 kere pilotlar, 2 kere de markalarda Dünya Rally Şampiyonluğuna ulaşan Celica bu neslin sonunda kapaklı farları da veda etti. Jaguar'ın en ilginç tasarıma sahip modelleri arasında bulunan XJ220'nin kapaklı farları da farklıydı. Far kısmı sabit olan bölümde kapaklar yukarıdan aşağıya doğru inip ışığın geçişine izin veriyordu. Konsept halinde 6.2 litre hacimli bir V12 motor kullanan otomobilin seri üretim halinde ise 3.5 litre hacimli çift turbo beslemeli bir V6 bulunuyordu. 1992 ve 94 yılları arasında üretilen modelin boyu neredeyse 5 metreydi. 2018 yılında bantlara geri dönüş yapan 8 serisinin listemize giren versiyonu ise 1990-99 yılları arasında üretilmiş ilk nesli. Kapaklar açıldığında karşımıza çıkan ince farlarıyla çok şık bir görünüm sunan otomobilin kaputu altında sadece 8 ve 12 silindirli benzinli motorlar görev yapmıştı. Konsept hali bulunan M8 versiyonu maalesef seri üretilmeyen ilk nesilde 850 CSI'nin kaputu altındaki ünite ise M armasına sahipti. Gördüğünüz gibi bu listemiz pek objektif değildi. Benim en beğendiğim modelleri sıraladığım grup dışında sizlerin favorilerini de öğrenmek isterim. Yorumlarınızı aşağıda bizlerle paylaşabilirsiniz. Ayrıca kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi de unutmayın. Hepinize iyi sürüşler.